Değerli arkadaşım merhabalar. Artık şimdi sıra geldi kesir problemlerine. Sayı problemlerini güzel bir şekilde hallettiysek kesir problemlerini de benzer şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi sana kesir problemlerle ilgili vereceğim tavsiye, en önemli tavsiye şu olur. Mümkün olduğunca kesirlere bulaşmadan işlemler yapmak arkadaşlar. Her zaman bir sayıya işte verilmeyen sayıya x demek bizim işlerimizi kolaylatmaz. O yüzden bunlarla ilgili ne gibi taktiklerimiz var? Hemen dersimize geçiş yaparak bunları aktarmaya çalışalım. Şimdi kesir problemleri arkadaşlar, yani kesirle çok uğraşacağımız için e, kesir çizgisinin üzerindekine pay, alttakine de arkadaşlar ne diyoruz? Payda diyoruz. Bunları zaten temel kavramlardan beri kullanıyoruz arkadaşlar. Bunları zaten biliyoruz biz. A sayısının A bölü B değeri bulunurken A çarpı A bölü B işlemi yapılır. Yani sana diyor ki kardeşim bu A, A sayısı altı olsa, işte A bölü B sayısı iki bölü üç olsa altının üçte ikisi nedir diye soruyor. E biz ne yapıyoruz? altı çarpı iki bölü üç diyoruz. Ah işte ikisi birbirinin aynısı arkadaşlar. Tamam. Şimdi örnek de vermiş. Yukarıda ben de örnek verdim aslında ama yine bu örneği de inceleyelim. Bir sayının dörtte üçü derken bak o bir sayıyı ne almış? X almış. X'in dörtte üçü derken X ile dört bölü üçü çarpacağız. Fakat benim sana tavsiyem şu olacak. Payda ne arkadaşlar? dört. Dolayısıyla biz sayıyı X değil de ne alalım? dört x alalım. Çünkü dört x'in dörtte üçünü bulması daha kolay. Zihinden bile yaparsın. dört x'in dörtte üçü ne yapar arkadaşlar? üç x yapacaktır. Devam edelim. Kesrinin kesri ifadelerinde ard arda işlemler yapılır. Yani dıdısının dıdısının dıdısı dediği zaman hepsini ne yapacaksın arkadaşlar? Çarpacaksın. Örnek, bir sayının yarısının üçte biri. Şimdi o bir sayıyı x almış. Bunun yarısı ne yapar? bir bölü iki. Bunun üçte biri ne yapacak? Bir de bir bölü üç ile çarpacak. Peki biz nasıl yapacağız? Şimdi yarısı dediği zaman arkadaşlar bir bölü iki geçiyor mu? Evet. Şimdi paydalara dikkat edecek olursan iki var, üç var. He, demek ki sen kesirlerle uğraşmak istemiyorsan ne yapacaksın? O bir sayıyı x değil de iki ve üçün ortak katı alacaksın. E o zaman diyelim ki altı x olmuş olsun. altı x'in bir bölü ikisinin bir de bir bölü üçünü alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada iki ile üçü çarparsam altı, bu altıyı götürecek. Dolayısıyla ne kalacaktır? X kalacaktır. Bak bu şekilde işlemleri çok daha hızlandırabiliriz. Kesir problemlerinde bilinmeyen paydanın katı olarak belirlenip problem kesirden kurtululabilir. E zaten yukarıda anlattığımız örnekler arkadaşlar bunu gösteriyor. Şimdi kesrin değeri problemlerinde ne yapacağız ona bakalım. A bölü B kesrinin pay ve pay veya paydasına sayı ekleyip çıkarma sorularında A bölü B kesri genişletilerek A çarpı K bölü B çarpı K kesrinin ilk durumu üzerinden işlem yapılır. Biz zaten biliyoruz arkadaşlar, elimizde bir kesir varsa genişletme ve sadeleştirme işlemleri yapabiliyoruz. Hadi örnek üzerinden inceleyelim. Değeri üç bölü yedi olan bir kesrin. Arkadaşlar değeri üç bölü yedi ama bunun iki katı da olabilir. üç katı da olabilir. E o zaman biz bütün e, buradaki sayıları ifade etsin diye arkadaşlar pay kısmına üç K, paydasına da yedi K diyelim. E, K'lar zaten birbirine götürünce yine üç bölü yedi gelecektir değil mi?
Kesrin payından üç çıkartılıp e, o zaman arkadaşlar üç K'dan üç çıkartırsam üç K eksi üç olacak. Paydasına da iki eklenirse e, paydasına yedi K demiştik. iki eklersem ne olacak? yedi K artı iki olacak. Yeni kesrin değeri ne oluyormuş? bir bölü iki oluyormuş. Değil mi? Dolayısıyla hemen bu şekilde eşitliği oluşturup içler dışları patlatarak sorunun çözümüne ulaşacağız. Örneklerimize başlayalım. Bence kolay olduğu için hepsini benden önce denemende hiçbir sıkıntı yok. iki yüz ellinin beşte üçü nedir? E o zaman arkadaşlar ne yapacağız? iki yüz elliyi beşe böleceğim. Yani şöyle yapacağız aslında. iki yüz elli çarpı üç bölü beş diyeceğiz. iki yüz elli ile beşi sadeleştirdim. elli. elli ile üç çarparsam ne olacaktır arkadaşlar? yüz elli olacaktır. üç yüz yirminin bir bölü dördünün üçte üç bölü ikisi kaçtır? Yani dıdısının dıdısının dıdısı. Ne yapacağız? Çarpacağız hepsini. üç yüz yirmi çarpı bir bölü dört çarpı üç bölü iki diyeceğiz arkadaşlar. Bakın dört ile ikiyi çarparsam sekiz. üç yüz yirmi ile sekizi sadeleştirirsem kırk. kırk ile de üçü çarparsam ne olacaktır? Cevabımız yüz yirmi olarak gelecektir. Hemen örnek ikiye bakalım. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Hangi sayının dörtte üçü yirmi dörttür? Şimdi o sayıya biz x demeyelim. Bak burada kesirde paydamızda dört olduğu için o sayı ne olsun arkadaşlar? dört x olsun. dört x'in dörtte üçü ne yapar? E üç x yapar. üç x yirmi dört olacaksa her tarafı üçe bölersem x'i sekiz olarak bulmuş oluruz. Artık o sayı neydi arkadaşlar? dört x'ti. dört ile sekizi çarpacağım ve ne olmuş arkadaşlar? Sayımız otuz iki olmuş olur. Yarısı yirmi bir olan sayının iki bölü üçü kaçtır diye soruyor. Şimdi yarım dediğimiz şey bir bölü iki değil mi? Evet. E, o zaman biz sayıya direkt hemen x demeyelim. Bakın iki ve üçün en küçük ortak katı olan sayıyı verelim. Arkadaşlar dolayısıyla e, bu sayımız ne olsun? altı x olmuş olsun. Yarısı yirmi bir ya. E, altı x'in yarısı üç x yapmaz mı? E, üç x yirmi bir ise arkadaşlar x'in yedi olduğunu buradan buluruz. Dolayısıyla bu sayının, şimdi sayımız kırk iki değil mi? kırk iki. Nereden buldun hocam? E, sayımıza biz altı x demiştik ya. E, x'i yedi olarak buldum. Demek ki sayımız kırk iki. Bunun üçte ikisi ne yapacak? kırk iki ile üçü sadeleştirirsem on dört. on dört ile de ikiyi çarparsak cevabımızı yirmi sekiz olarak bulmuş oluruz. Örnek üçe bakalım. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. üç bölü beşinin iki eksi yirmi iki olan sayı kaçtır? Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Sayımıza paydanın katı olan ifadeyi vereceğiz. Yani sayımız beş x olsun. beş x'in üçte e, üç bölü beşi nedir? Aman aman aman. üç bölü beşi hemen zihinden de hesaplanır. üç x. Bunun iki eksiği yirmi ikiymiş. Dolayısıyla x değerini buradan sekiz olarak buluruz. Peki bu sayı kaçtır diyor. E bu, bu sayıyı biz beş x dedik ya. Dolayısıyla sekiz çarpı beşten cevabımızı kırk olarak bulmuş oluruz. B'ye bakalım. üç fazlasının üçte biri on dört olan sayı kaçtır diyor. Arkadaşlar e, şimdi bak ben burada sayıyı direkt üç x alırsam sayı üç x olsun desek.
E, o zaman üç fazlası ne olacak? üç x artı üç olacak. E, bunun üçte biri ne olacak arkadaşlar? üçe bölersem x artı bir olacak. Bu sayı on dörtmüş. Dolayısıyla x buradan on üç gelir. Bu sayı kaçtır? E, bu üç x demiştik. E, dolayısıyla on üçte de üçü çarparsak cevabımızı otuz dokuz olarak bulmuş oluruz. Aşağıdaki işlemleri yapınız diyor. Hangi sayının üç eksiğinin iki bölü on üçü aynı sayının iki fazlasının yedide birine eşittir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bak burada payda kısımlarında on üç ve yedi var değil mi? Şimdi on üç ile yedinin katı olan sayıya ben doksan bir x diyebilirim. Fakat burada doksan bir x'in üç eksiği dediği zaman ne olacak? doksan bir x eksi üç olacak. Tamam. Ama ben şimdi bu sayının iki bölü on üçüne e, bulduğum takdirde e, o zaman işlerim ben yine hani şeyden kurtulmuş olmuyorum. Kesirden kurtulmuş olmuyorum. Bak buna dikkat etmiş olmalısın. Dolayısıyla burada sayıya doksan bir x demeyelim de sadece x diyelim. Tamam. Çünkü doksan bir x dediğimde karşılaştığımız problemi gördüm. Şimdi hangi sayının x dedik o sayıya? üç eksiğinin iki bölü on üç. Tamam. Çarpı iki bölü on üç. Aynı sayının, aynı sayı dediğimiz x. iki fazlasının bir bölü yedisine neymiş? Eşitmiş. Dolayısıyla bak burada ne yapalım arkadaşlar? Ee, şöyle açalım, dağıtalım. Burası A şıkkı diyelim. Evet. iki x eksi altı bölü on üç eşittir. Bakın şöyle dağıtma işlemini yapacak olursam x artı iki bölü yedi. İçler dışları patlattık burada. on dört x eksi kırk iki eşittir on üç x artı yirmi altı. Dolayısıyla x de buradan ne gelecektir? altmış sekiz mi gelecek? Tamam. Evet, o sayıyı bulmuş olduk. Şimdi B şıkkına bakalım. B şıkkına bakalım. Hangi sayının bir bölü üçü ile beş, iki bölü beşinin toplamı kırk dörttür? Heh, şimdi arkadaşlar burada sayıyı ne yapalım? üç ve beşin en küçük ortak katı olan on beş x alalım. Sayı on beş x olsun. on beş x olsun. Şimdi bu sayının üçte biri nedir? on beş x'in üçte biri beş x'tir. iki bölü beş nedir? on beş x'in iki bölü beşi, on beşi beşe bölerim üç, iki ile çarparım altı. iki, altı x'in toplamı neymiş arkadaşlar? kırk dörtmüş. Dolayısıyla on bir x buradan kırk dört olacak. Her tarafı on bire bölecek olursam x'i buradan ne olarak bulmuş oluruz? dört olarak bulmuş oluruz. Şimdi hangi sayının diyordu ya, bir say-, o sayıya on beş x dedik. X'i de dört olarak bulduk. on beş çarpı dörtten cevabımızı altmış olarak bulmuş oluruz.
Değeri iki bölü beş olan kesrin payından dört çıkartıldı. O zaman arkadaşlar biz buna ne diyorduk? Bakın iki K, bu da beş K olsun. Kesrin payından dört çıkaracağız. Payımız şimdi iki K değil mi? dört çıkartırsam iki K eksi dört. Paydasına dört eklenirse paydamız beş K'ydı. dört eklersem beş K artı dört olacak. Kesrin değeri ne oldu arkadaşlar? bir bölü üç oldu. Şimdi ne yapacağız? İçler dışları patlatacağız. Dolayısıyla altı K eksi on iki eşittir beş K artı dört oldu. K değerini de buradan on altı olarak bulmuş oluruz. İlk kesrin paydası nedir diyordu. İlk kesrin bakın paydası beş K'ydı. K'yı da on altı olarak buldum. on altı çarpı beşten cevabımızı seksen olarak bulmuş oluruz. Örnek altıya ve son örneğimize bakalım aynı zamanda. on bir A sınıfının üç bölü beşi erkek öğrenci olup kız öğrencilerin iki tanesi sınıftan ayrıldığında sınıfın bir bölü üçü kız öğrenci olmuştur diyor. Buna göre sınıfın başlangıçtaki mevcudu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın sınıf mevcuduna hem beşin hem de üçün ortak katı verelim. Bak niye? Bak, her, her ikisinde de arkadaşlar sınıfın ve bak sınıfın üçte beş, üç bölü beşini bir de sınıfın bir bölü üçünü alayım. O zaman sınıfa ne diyelim arkadaşlar biz? Sınıf on beş x olsun. Şimdi beş bölü üçü erkekmiş. Şimdi arkadaşlar on beş x'in üç bölü beşi üç bölü beşi erkekse on beş ile beşi sadeleştirirsem üç, üç kere üçten dokuz x. dokuz x ne olacak arkadaşlar? Erkek olacak. Sınıfta toplam zaten on beş x vardı. Dolayısıyla geriye kalan altı x de ne olacaktır? Kız olacaktır. Şimdi kız öğrencilerin iki tane sınıftan ayrıldığında e, altı x vardı. iki tanesi sınıftan ayrılırsa altı x eksi iki tane kız öğrenci gel, e, kalmış olur. Şimdi sınıfın mevcudu on beş x'ti. E, ne olacak arkadaşlar? iki x eksildi. iki kişi eksilmiş oldu. Dolayısıyla sınıf mevcudu da on beş x eksi iki oldu. Tamam. Sınıfın üçte biri kız öğrenci olmuştur. Sınıfın artık yeni mevcudu on beş x eksi iki. Bunu da üçte bir arkadaşlar kız. E burası da kız. Sağ tarafta kız. Dolayısıyla bunlar birbirine eşit olmak durumundadır. İçler dışlar çarpımı yaparsam on sekiz x eksi altı eşittir on beş x eksi iki olacak. üç x buradan ne olacaktır arkadaşlar? dört olacaktır. Peki biz ne arıyoruz? Sınıf mevcudu. Sınıf mevcudu neydi? on beş x'ti. on beş x olması için arkadaşlar benim bu denklemi ne yapmam lazım? beş ile çarpmam lazım ki beş ile üç çarparsam üç x'i çarparsam on beş x, beş ile de dördü çarparsak ne olacaktır? Cevabımız yirmi olacaktır. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.